Aynı zamanda Anadolu takımlarının da özellikle Kocaelispor'umuzun e, transfer gündemi de yoğun bir şekilde devam ediyor. Başkan Recep Durul da e, birçok transfer yapacağını söyledi. E, bununla alakalı düşüncelerin nelerdir? Ben onları da almak istiyorum.
Ya Kocaelispor bana göre şu ana kadar çok doğru hamleler maalesef yapamadı. Yani yapılan transferlere baktığımızda e, kaleci Jovanovic ve Haydara transferi biraz doğru hamle gibi gözüküyor. Yani tamam onun ikisinde yaşı var ama en azından kalite anlamında bu geçiş dönemini, yani Süper Lig'deki geçiş dönemini bu oyuncularla sağlayabilirsin. Buna varım. Ama e, Age transferi mesela soru işareti. E, bence Şov transferi, yani Kafumana transferi soru işareti. Ve son olarak Chelsea, e, özür dilerim, Juventus'tan gelen genç oyuncu transferi de bence çok büyük bir soru işareti. Yani bir oyuncunun Juventus altyapısında oynamış olması demek bu oyuncunun Süper Lig seviyesinde olduğu anlamına gelmiyor. Zaten en iyi oyuncuları A takıma çıkıyor.
Evet.
İşte Kenan Yıldız mesela. Kenan Yıldız gerçi Bayern Münih altyapısına yetişmişti ama yani en iyi oyuncular zaten yukarı çıkıyor. Barcelona'da bütün dünya takımlarında böyledir. En iyi oyuncu yukarı çıkar.
Böyle evet. Evet.
Evet, Juventus iyi bir altyapıya sahip olabilir ama ben mesela çok takip ederim biliyorsun. U on dokuz takımlarını, U yirmi bir, U yirmi üç takımlarını çok takip ederim. O takımlardan bugün git mesela Barcelona'nın üç sene önceki U yirmi bir takımına bak mesela. Bugün kaç tanesi dünya futbolunun önemli bir yerde tartışılır mesela bu. Yani Barcelona'da oynuyorsa oynuyordur ama diğerlerini, diğer takımlara dağılan oyunculardan böyle çok büyük yerlere gelebilen oyuncular çok fazla olmuyor ne yazık ki.
Evet.
Zaten en iyileri dediğim gibi kendi takımlarını, A takımlarını değerlendiriliyor. O yüzden yani Juventus'tan gelen oyuncu için ben böyle e,
Hoca, hocanın burada bir inisiyatifi olmuş mudur sence?
ya olmuş olabilir, hocanın inisiyatifi olmuşsa ben ama
Yani diğer transferler açısından da söylüyorum genel olarak.
benim bildiğim kadarıyla hoca çok acele etmek istemiyor transferde. Yani biraz bekleyelim, sabredelim. E, çünkü transfer sezonunda erken yapılan transferler biraz daha maliyeti yüksek oluyor.
Doğru.
Neden? Çünkü talep ediliyor oyuncu. Teklifler arasından en iyisini seçmeye çalışıyor. Ama zaman ilerledikçe takımlar oyuncuları transfer etmeye başladıkça e, futbolcular için de seçenekler daralmak istiyor. Yani örnek veriyorum, bir futbolcu on tane takım istiyorsa beş tanesi aldığı zaman e, sana beş tane seçenek kalıyor o zaman. O zaman futbolcu biraz daha kolay geliyor sana. Burada Kocaelispor'un bekleme e, seçeneğini kullanması maliyet anlamında belki doğru gözüküyor olabilir ama Kocaelispor şu an hazır bir takım değil. Yani bugün Çaykur Rizespor bunu yapabilir. Ne bileyim Konyaspor yapabilir. Ya da ne bileyim Eyüpspor yapabilir. Çünkü zaten be-, belli bir iskeletleri var.
Oturmuş bir takımlar var.
Ligin tecrübeli oyuncularına sahipler. Bundan sonra yapacağı hamleler nokta transferler veya işte takımın kalitesini biraz daha yukarı çıkaracak oyuncular. Ama Kocaelispor için şu an aynı şeyi söyleyemeyiz ki. Karagümrük için de söyleyemeyiz. Veya Gençler Birliği için de söyleyemeyiz. Yani bu takımlar oyuncu kalitesi anlamında, kadro kalitesi anlamında bugün taraftarlara da sorun. Herkese, bütün spor yazarlarına da sorun, fark etmez. Herkesin ortak söylediği bugün Kocaelispor'un takımında birinci ligden Süper Lig'e çıkan takımda Süper Lig'de direkt oynayabilecek oyuncu yok diyorlar. Hani belki bir iki tane, işte belki Mendes'i falan sayabiliriz buna.
Evet. Oğulcan'ı.
Belki Oğulcan'ı sayabiliriz. Ama yok yani bakıldığı zaman. Eğer sen şu anda acele etmeyelim, bir bekleyelim dersen zaten maçların başlamasına Gelecek zaman daralıyor. Yani birinci kampa yetiştiremedin sen transferleri. E şimdi kamplar devam ediyor, sürüyor. E zaten Ağustos'un başında maçlar başlayacak. Yani senin zamanın da daralıyor.
Evet.
Bir de bu tarz e, durumlarda şöyle bir şey var. Lige kötü başladığın zaman toparlama çok kolay olmuyor. Mesela Kayserispor örneği var, belki bunu istisna sayabileceğimiz ama dikkat, diğer takımlara dikkat et. Kötü başlayanlar lige hep kötü devam etti ve kötü bitirdi. Yani lige iyi başlamak çok önemli.
Evet.
Sen şimdi lige kötü başlarsan her anlamda yani şimdi mesela yöneticilerden, yöneticilerimizden bir tanesi şöyle bir açıklama yapmıştı.
Moral açısından da aynı şekilde.
Yani bizim hedefimiz kümede kalmak değil, Avrupa Ligi'ne gitmek. Sen onu sezon başıyla beraber göstermen lazım insanlara. Eğer sen sezon başında onu gösteremezsen o zaman sen düşmeye oynayan bir takım olursun ve o stresi birinci haftadan itibaren hissetmeye başlarsın.
Ve yönetemezsen de Allah korusun işler tam tersine dönebilir yani.
Ya yönetemezsin zaten abi. Nasıl yöneteceksin yani? Tabii tecrübeli değilsin ki, on altı yıl sonra çıkmışsın Süper Lig'e.
Bu sefer bu sefer işte ilk yarıyı böyle geçirelim, güzel transferler yapıp deyip bu sefer ilk yarıdaki o transfer döneminde daha değişik hamleler yapmaya çalışıp bir de elini yüzüne bulaştırırsan bu sefer işler tam da sarpa sarabilir. Sebastian Haller'in bile e, konuşulduğunu gördüm ben sosyal medyada.